Herkese yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Kral Konsol'dan Yusuf. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çok güzel olan, süper manyetik olan, X X large olan Trollcraft yapacağız arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi ben bu e, e, şeyi indirdim, bu karakteri. Arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi Kırıktaş karakterini indirdim. Evet, şimdi e, videomuza geçelim. Umarım videoyu seversiniz. on aboneye ulaştık. Daha ileride umarım iyi, güzel, büyük bir aile olacağımıza ben inanıyorum. Buyurun videoya geçelim. Evet arkadaşlar, e, evet Skywars'a girdik. E, berbat. Uuu, tamamdır. Arkadaşlar Skywars'a girdik. E, tabi Trollcraft Skywars'ta gerçekten güzel oluyor. Ee, evet, bir de bundan iki üç saniye önce başlamak istiyorsanız böyle hemen altınızı buradan kırıp başlayabilirsiniz. <laughs> Şimdi Allah belanı vermesin. Ne oluyor lan? Öküz gibi lag var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi lag var. Ee, bugün videoyu kulaklığımdan e, çekiyorum. Umarım güzel çıkar. Ee, umarım güzel olur ses falan. Ee, arkadaşlar videoyu çekerken dar diye böyle sesim bir anda böyle bir tuhaf oluyor. Ha, farkındasınızdır. Öyle bir gıdıklaşma gibi bir şey oluyor sesime, değil mi? Evet. Arkadaşlar o ses için sizlerden çok ama çok özür diliyorum. Sizden çok ama çok özür dilerim. Çünkü o ses hayatımı bozuyor. Böyle dır diyor, böyle bozuk bozuk hoparlör, hoparlör gibi. Ben de tabii çıldırıyorum. O seste ben de çıldırıyorum arkadaşlar. Umarım o ses de ilerlerde gider artık. Evet, şuradan e, güzel bir geliştik. Taş altından üstündür. Bunu herkes bilir zaten. E, şunu takalım, bu daha iyi. Bu da bundan üstündür abi. E, evet. Şimdi bunları böyle alalım arkadaşlar. Ve ortalığa yolculuk yapmadan önce bir tane kazma olsaydı dünyalar benimdi. Arkadaşlar en gıcık kaptığım şey Skywars'ta kazmamın olmaması.
Evet, çıldırıyorum. Abi çıldırıyorum ya. Arkadaşlar siz de çıldırmıyor musunuz? Daha ilerlerde isterseniz kapı trolü de yapabiliriz. Ee, ben bunu başka YouTuber'lardan gördüm. Ee, millet bu, bunları başkalarından göre göre getiriyor zaten. Tabii öyle yapacaklar. YouTube'un e, bulan kişi zaten en önce YouTube'u bulan kişiden sonra bir tane adam hırsızlık yaparak YouTube'u ben buldum diye kalkışmış zaten. Ama zaten telif hakkı olduğundan dolayı adama siber suç girmiş tabii ki de. Ee, hah oradaydı değil mi sandık ya, doğru. Ben de sandık arıyorum boyuna. Ben niye zırhları girdim, giydim? Uf be, adamın dibi. Tamamdır. Şu zırhları çıkart. Çıkart baba şu zırhları. Tamamdır arkadaşlar. Tamam. Tamam baba. Hı. Arkadaşlar. Şöyle yerimizi hazırlayalım buraya. Heh, tamamdır. Heh. Şöyle de eğilelim. Burada böyle durursak ayvayı yemeyiz. Bakayım bir arkadaşlar şöyle. Ayarlardan bakalım bir uzaklaştığımıza. Evet, bu videoyu pek uzun tutmayacağım böyle. Evet, bu videoyu fragman gibi düşünün arkadaşlar. Bunu kese kese yapacağım buna çünkü müzik falan da koyabilirim. Hadi bakalım. Durdurayım şimdi, adam gelene kadar bekleyelim. Arkadaşlar bir tane yer buldum. Süper abi. Şimdi adam gelmesini bekliyoruz. Adam geldiğinde yine devam ettireceğim. Arkadaşlar biri geliyor. Arkadaşlar biri geliyor. Evet, troll yeme, troll yiyecek. Geliyor. Evet, devam edeceğiz. Arkadaşlar ben troll yemem. Ben bunu öldürürüm. İtemleri ölüyken size gösteririm. Evet arkadaşlar, kazandım, bugünlük bu kadar. Bay bay.